Her ne istiyorsan kendinde ara. Senin canının içinde bir can var. O canı ara. Senin dağının içinde bir hazine var. O hazineyi ara. Eğer yürüyen dervişi arıyorsan onu senden dışarıda değil, kendi nefsinde ara. Her meseleye cevap veren, her gördüğünden bahseden, her bildiğini anlatanı görürsen anla ki cahildir. Şu hayatta belki de en çok ihtiyacımız olan şey, sahte olmadan gülen bir yüz, yalan olmadan seven bir kalptir. Selam olsun göğsünde dev bir kor ateş taşıdığı halde çevresine zemzem olana. Dalgalı bir deniz gibidir hayat. Bazen hırpalar, bazen savurur. Kimi zaman ise boğar insanı. Ve hayatta bir gemi olacaksın. Batmamak için her zorluğa göğüs gereceksin. Kalbi güzel olanın gözünden yaş eksik olmazmış. Allah Celle Celaluhu gözyaşlarınızdan cennette bahçeler yetiştirsin. İnşallah. Dünya kırık bir sandalyedir. Asla rahat edemezsin. Hayat elini tutmayan çocuk gibi koşup gidiyor. Ne durdurmaya gücün yetiyor, ne de yetişmeye nefesin. Hayatla yarışmak değil, hayatı yaşamak lazım. Şimdilerde hepimiz gelişine güzel yaşıyoruz hayatı. Kırgın yüreklerimiz, yorgun bedenlerimiz, kaybedilmiş heveslerimizle. Bahtımıza ne düşerse, işte öylesine. En büyük demlik insanın yüreğidir. Acıyı içinde demler, marifet bunu dışarıya tebessüm olarak süzmekten geçer. Kalbin bir terazi gibi olsun. Önce insanları ölç, tart ve sonra sevgine sığır, yüreğine ağır olanları ait oldukları yere bırak. Bırak ki boşuna ne ömrüne ne de gönlüne yük olmasınlar. İmtihanda olduğunu ve her şeyin bir gün biteceğini unutma. Başına gelenleri öyle karşıla ki derdin sabrına hayran olsun.
Kozasından sürgün edilen tırtıl, kaderinde kelebek yazıldığını bilmez. Seni kim kırarsa kırsın, merhametini kaybetme. Seni kim incitirse incitsin, sen incitme, ağlatma. Kalbini kim kırarsa kırsın, sahibi Allah'tır, unutma. Sen her zaman dürüst ol, merhametsiz olma. Seni de, seni kıranları da yaratan Allah'tır, adaleti güzeldir, mahşer günü hesap vardır, unutma. Çok fazla da anlam yüklemeyin hayata. Yarısı şükür, yarısı sabır. Yarısı teselli, yarısı kahır. Kimseyi de bilmeden yargılamayın. Herkesin derdi kendine ağır. Anlatmak ve anlaşılmak için de fazla yormayın kendinizi. İnsanların yarısı samimiyetsiz, diğer yarısı da size sağır. Ve unutmayın, asla ne kadar zorlanırsanız zorlayın, sonuçta her şey olacağına varır. La ilahe illallah en güzel zikirdir. Elhamdülillah kalbe en güzel çiçektir. Subhanallah Allah'a en güzel varıştır. Allah'ın geçtiği her kelime cennete yoldur. Adına dünya dedikleri bu yer, kalbini en çok zorlayan yerdir, bilesin. Allah dışında her şey geçicidir, kalbini yorma. Biriktirmek sadece tasarruf değil ki, hasret biriktirir insan, özlem biriktirir, kavuşmalar biriktirir. Ne bileyim, aslında güzeldir Ekim. Hüzünlü Eylül bitmiş, Kasım yağmuru düşmemiştir caddelere. Sonbaharın ortası da olsa üşütmez gündüzleri hırkasız. Gökte süzülen kuşlar terk-i diyar etmemiş, yalnızlık çalmamıştır daha kapını. Kahveye daha çok bağlanır, şiire muhtaç olur gönlün. Hüzzam makamlı şarkılar ve uzun yürüyüşler çeker canın. Saksıda dilinen yeşil bir fesleğeni okşarsın parmak uçlarınla. Tesellisi olur korkusuyla hazan mevsiminin. Ne bileyim işte, aslında güzeldir Ekim.
İnsanın kalbinden daha büyük bir çöl, insanın kalbinden daha derin bir göl var mı ki? Yangın da içinde, yağmur da içinde. Bir insan sizi kendinden soğutmak için elinden geleni yapıyorsa soğuyun, emekleri boşa gitmesin. Sen verdikçe dost görünen çok olur, iste de gör, hepsi birden yok olur. Sen kendi kendine yetmeyi öğren, tüm dünyanın malına gönlün tok olur. Kısa bir yolun uzun bir yolcusuyum. Ne yürümek mümkün, ne koşmak, ne de konuşmak. Sadece susmak, sükutu hal ile aşkın tadına varmak. O aşk ki tek bir ses, tek bir nefes, Allah. Sabırlı ol ki işlerin rast gitsin. Hamd et ki nimetin bereketlensin. Dua et ki Allah başarıya erdirsin. Tevekkül et ki amelin güzelleşsin. Ya Rabbi, rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarınız. Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle.